Merhabalar. Bugün de sizlere ara öğün tüketiminin öneminden ve sağlıklı bir ara öğünde neler olması gerektiğinden bahsedeceğim. Ara öğünlerin temel amacı kan şekeri dengesini sağlamak ve bir sonraki öğünde kontrolsüz besin tüketiminin önüne geçmektir. Aynı zamanda metabolizma hızının artmasına da destek olur. Genelde ara öğün dediğimizde akla abur cuburlar, yağ, tuz, şeker içeriği yüksek olan besinler gelir. Ancak şeker içeriği yüksek olan besinleri tükettiğimizde kan şekerimiz hızlı yükselip hızlı düşeceği için hipoglisemiye girer vücut. Dolayısıyla hipoglisemi sonucunda da yorgunluk, halsizlik gibi belirtilerle karşı karşıya kalabiliriz. Bu yüzden abur cuburlar yerine daha sağlıklı olan ara öğün seçeneklerine yer veriyor olmamız gerekiyor. Burada neler olabilir? Tam tahıl ekmeği ile peynirle hazırlanmış mini bir sandviç olabilir. Meyve ile birlikte süt, yoğurt, ayran gibi süt grubu besinlere yer verebiliriz. Her öğünde olduğu gibi ara öğünlerde de porsiyon kontrolüne dikkat etmemiz gerekmektedir. Aldığımız besin ne kadar sağlıklı olursa olsun gereğinden fazla aldığımızda vücutta yağ dönüşeceği unutulmamalıdır. Diğer bir dikkat etmemiz gereken nokta ara öğünleri planlarken ana yemeklerimizden yaklaşık 2-2,5 saat sonra olacak şekilde planlıyor olmamız gerekiyor. Yorgunluk, halsizlik gibi belirtileri minimum seviyede yaşamak için sağlıklı ara öğün seçenekleriyle kan şekeri dengesini sağlayabilmek sizin elinizde. Sağlıcakla kalın.